Arkadaşlar merhaba kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Remix Adam gülmeme challenge yapacağız. Ama cezalı challenge olacak. Gördüğünüz gibi burada bir çay görüyorsunuz gibi gözüküyor ama bu nar ekşili su arkadaşlar. Cezamız bu olacak. İğrenç bir tadı olduğunu düşünüyorum. Başlayalım arkadaşlar. Gülürsem ilk gülmede. İki falan yok. Güldüm gitti. Şunu açabilsek. Açsana gülüm. Yanlış yere gittim ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. İşte gidiyorum bir şey.
Şu anda iyiyim.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim.
Açılmayan daha deminki.
Amına koyduğum çocuğu.
Bu ne? Ne var? Gözüme şu denk geliyor. Hayır.
Esmer Adana.
Bunu geçelim arkadaşlar. Hayır. Ya ikinci denemede olur mu bu iş ya? İçiyorum arkadaşlar. Ya. El Fatiha. Aa, bu ne? Çok ekşi lan. Ah, çok ekşi.
Huh. Arkadaşlar böyle cezalı videoların gelmesini istiyorsanız, şu an ağzım çok ekşi, şu anda buruştu ağzım. Gelmesini istiyorsanız video beğenin, like atın, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalmayın, durun. Hoşça kalın.